Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, bu zikirlerin, bu numaraların nereden geldiğini ve bunun tesirinin ne olduğunu vesaire vesaire bunlara değinmişken, hazır konuyla bağlantılıyken ben bu konuya da bir açıklık getirmek istiyorum ki insanlar daha fazla gözü açık, daha fazla bu deccalleri tanımış olsun, tanıma imkanı sağlasın ve hiç kimse gelip de bu yönden en azından din adıyla, şeyhlik adıyla, evliyalık adıyla insanları kandırmasın diye. Bazı şeyler zikredeceğim. Sizlerden kaçınız, kaçınız demem aslında abes bir soru olur. Çünkü muhtemelen duymayanınız yoktur. Evrene gönderiyorum. Veya telefonuna bakıyorum. Aa, 11-11 mi? Hemen bir dilek dile. Bu melekten gelen bir mesaj. Melaiki bir mesajdır. Önümdeki araba trafikte işte 33-33. Aa, bir dilek dile hemen. Yıldız kaydı, bir dilek dile. Ne bileyim işte mesela şunu gördüm, bir dilek dile veya işte bu sayıda, bu mesela işte 19 defa şöyle bir zikir yap. Neden 19 defa? Sana gelip diyor ki Besmele'nin harflerini saydığımızda 19 çıkıyor. Mübarek bir sayı bu.